Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Kemalpaşazade Hazretlerinin kırk hadis şerhiyle birlikte oluyoruz. Nasip olursa bugünkü birlikteliğimizde yirmi birinci hadisi şerifimizi hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya gayret edeceğiz, çalışacağız inşallah. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, Evladuna ekbaduna. Evlatlarımız ciğerlerimizdir, ciğerparelerimizdir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bu hadisi şerifi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizi e, mübarek kucaklarına almışlar. Onları tutarlarken böyle buyurmuşlar. Evladuna ekbaduna. Evlatlarımız ciğerparelerimizdir buyurmuşlar. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bir insanın evladı da torunu da, torun da nihayetinde evladı hükmündedir. Dolayısıyla ister kız evlatları olsun, ister erkek evlatları olsun, torunlar da zaman zaman dedeye nispet edilmiştir. Araplar da e, dedeler eğer bazı özellikleriyle ön plana çıkmışlarsa onlarla ilgili daha vurgulu yorumlar yapılmış, daha e, onların ismi kullanılmış, onlarla torunları özdeşleştirilmiş. Hatta bir defasında Efendimiz Aleyhisselam bir savaş meydanında bakıyor ki e, İslam ordusu içerisinde bazı bozulmalar söz konusu olmuş. Efendimiz Aleyhisselam binitini düşman ordusunun üzerine doğru sürmüşler. Buyurmuşlar ki enen nebiyyü lâ kezib. Ben nebiyim, bunda yalan yoktur. Ve enebnu Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum buyuruyor. Aslında Efendimiz Aleyhisselam Abdülmuttalib'in torunudur. Ama Abdülmuttalib Arap toplumu içerisinde son derece saygın bir yere sahip olduğu için Efendimiz Aleyhisselam dedesiyle tanınmış. Hani yetim olarak dünyaya gelmiş Efendimiz. Babası daha kendisi dünyaya gelmeden vefat ettiği için e, dedesine Efendimiz Aleyhisselam burada kendini nispet etmişler. Bunun gibi e, dedeye de, dedeyle torun arasında da evlat anne baba arasındaki e, münasebetler İslam'da söz konusu olmuştur değerli kardeşlerim.
Bir de alimlerimiz bize bu hadis-i şeriften hareketle bazı hususları açıklamışlar. Demişler ki insanların bir evladı sülbiyesi vardır, bir de evladı ebnası vardır. Evladı sülbiye ne demektir? Evladı sülbiye bir insanın kendi sülbünden, neslinden doğan evlatlarına denir. Oğlu vardır, kızı vardır, efendim buna denir. Evladı ebna ne demektir değerli kardeşlerim? Evladı ebna da erkek çocuklarının çocukları demektir. Böyle bir ayrım yapılmış. Biz büyüklerimizden biliyorsunuz çok sık duyduğumuz bir cümledir. Bizim asıl evlatlarımız sülbümüzden gelenler değil, yolumuzdan gelenlerdir derler. Bu Efendimiz Aleyhisselam'a da atfedilen bir sözdür. Bu ne demektir? Evet, Ehl-i Beyt bizim için, Efendimiz Aleyhisselam üzerinde konuşacak olursak, Ehl-i Beyt bizim için son derece önemlidir. Efendimiz Aleyhisselam bir rivayette size Kur'an'ı, Kur'an-ı Kerim'i ve benden sonra Ehl-i Beytimi tavsiye ediyorum buyuruyor. Ehl-i Beytini bize emanet etmiş Efendimiz. Onların hakkı, hukuku ve onlardan bize intikal eden dini, kültürel miras bizim için bir emanettir. Ehl-i Beyt bu yüzden önemlidir. Peki kimdir Ehl-i Beyt? Ehl-i Beyt, Efendimiz Aleyhisselam farklı rivayetler var ama ana merkezde Fatıma annemiz malum olduğu üzere Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra hayatta kalan tek çocuğuydu Efendimizin. Diğer hepsi Efendimiz hayattayken vefat ettiler. Altı ay gibi kısa bir süre sonra da Fatıma annemiz vefat etti ve Efendimiz'e kavuştular. Onun Hazreti Ali Efendimizle evliliklerinden meydana gelen Hazreti Hasan Efendimiz, Hüseyin Efendimiz, onların eşleri, çocukları, onlardan meydana gelen torunlar efendim Ehl-i Beyt olarak kabul edilmiş. Yani Efendimiz Aleyhisselam'la Hazreti Ali Efendimiz zaten amca çocuklar oluyor. Böyle bir kan bağı var. Bir de Fatıma annemizle evlenince perçinlenerek bir ailenin fertleri haline gelmişler. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ailesine ithafen Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Allah sizi temizlemek istiyor ey Ehl-i Beyt. Yani hane halkına, İbrahim Aleyhisselam'ın hane halkına Ehl-i Beyt diye sesleniyor Yüce Rabbimiz. Efendimiz Aleyhisselam da bir gün Fatıma annemizle Ali Efendimiz'i ziyarete gelmişler. Onlar bir yorganın altında yatıyorlarmış. Efendimiz Aleyhisselam da onlarla beraber yorganın altına girmiş. Mübarek ayaklarıyla böyle Ali Efendimizin, Fatıma annemizin ayaklarını aramış. Buyurmuşlar ki işte burada bulunanlar benim ehli beytimdir. Kimdir onlar? Ali Efendimiz var, Fatıma annemiz var, Hasan Hüseyin Efendilerimiz var. Bir başka defasında, bir başka olayda da mesela Selman-ı Farisi radıyallahu anh. Nerelidir? Farslı, yani İranlı.
Ama Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki Selman min ehli beyti, o da benim ehli beytimdendir buyurmuşlar. Çünkü biliyorsunuz Selman-ı Farisi radıyallahu anh bir köle idi. Efendimiz Aleyhisselam'ın Mekke-i Mükerreme'de zuhur ettiğini, ortaya çıktığını duyunca bir şekilde oradan kurtulup İran'dan, düşünebiliyor musunuz? Mekke-i Mükerreme'ye zorluklarla, cedelleşerek, mücadeleler vererek Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye Efendimiz Aleyhisselam'a vasıl oldular. Ve Efendimiz'e çok yakın bir isimdi. Bunun en güzel örneğini Hendek Savaşı'nda görüyoruz. Malum Efendimiz Aleyhisselam ashabıyla istişare ederlerken Selman-ı Farisi radıyallahu anh, Ya Resulallah, bizim oralarda, yani Fars diyarında, İran'da bir şehri savunmak için şehrin etrafına hendekler kazılır. Böyle atların, affedersiniz merkeplerin, develerin, hayvanların geçemeyeceği büyüklükte hendekler kazılır. İmkan varsa oralara su doldurulur. E, ve e, bekçiler, böyle dar yerler varsa, geçilme ihtimali olan yerler varsa buraya bekçiler e, konulur ve bunlar şehrin muhafazasını sağlar. Şehrin içerisindeki yiyecek, içecek de zamanında temin edilmiştir. Böyle savunulur diyor. Ve Hendek Savaşı e, gerçekten de Medine-i Münevvere'nin bir tarafı zaten dağa verilmiştir, şehrin sırtı. Diğer tarafını da bizzat Efendimiz Aleyhisselam'la çalışarak efendim kilometrelerce uzunluğunda, metrelerce derinlikte bir hendek kazılmıştır. Şimdi Araplar bu savaş usulünü bilmediği için geliyorlar, bakıyorlar ki farklı bir savaş tekniğiyle karşı karşıyalar. Yaşanan neticeler sonucunda Medine'ye, Müslümanlara zarar veremeden gidiyorlar. Bakın demek ki asıl evlat, asıl ehli beyt olmak demek Allah Resulü Aleyhisselam'ın yolunu, izini takip etmek demektir. Şimdi tabi bu cümleyi söyleyince sanki ehli beyt önemsizmiş gibi algılanıyor. Hayır, ehli beyt önemlidir. Niye önemlidir? <clears throat> Mesela Ayşe annemizden, Fatıma annemizden, Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimizden, Efendimizin birinci derece yakını, eşleri, çocukları, biz bunlardan ne öğreniyoruz dostlar? Her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'i öğreniyoruz. Kur'an-ı Kerim bize en sağlam şekliyle Ehl-i Beyt kanalından geldi. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam içlerinde yaşıyordu. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın her halini onlar gördüler. Mesela vahiy geldiği zaman Efendimiz'e, Efendimiz'in halinde bir değişme olurdu. Bunu sahabe-i kiram efendilerimiz de fark ederlerdi bazen. Hani bir devenin üzerinde Efendimiz'e vahiy gelecek olsa bazen devenin kumlara gömüldüğü olurmuş yani vahyin ağırlığından dolayı. Sahabe-i kiram efendilerimiz Efendimizle otururken ona vahiy gelse Bir sahabe efendimizin dizi Efendimizin dizine değiyormuş. O arada Efendimiz'e vahiy gelmiş. Buyuruyor ki o sahabe efendimiz, sanki bacağımı böyle baltalarla parçalıyor, parçalıyorlarmış gibi hissettim diyor. Vahiy kolay bir iş değil değerli kardeşlerim. İşte bütün bu halleri en yakından kim görüyor? Ehl-i Beyt görüyor. İki, Kur'an-ı Kerim'e gelen Kur'an-ı Kerim ayetlerini, ayet-i kerimelerini uygulamalı olarak en önce kim görüyor? Ehl-i Beyt görüyor. Hatırlayalım, veda hutbesinde Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, efendim bütün kan davaları kaldırılmıştır. Hepsi ayağımın altındadır. İşte ilk kaldırdığım kan davası akrabalarımdan, işte Abdullah bin Abbas radıyallahu anhümanın kan davasıdır. Amcam Abbas'ın kan davasıdır. Ve ilk kaldırdığım faiz amcamın oğlu işte Abdullah İbni Abbas'ın faizidir. Yani ne oldu? En böyle başta gelen emir ve yasakların yaşanılması, onun hayatla buluşturulması Ehl-i Beyt içerisinde oldu. En yakınlarından başladı Efendimiz Aleyhisselam. O yüzden evlatlarımız bizim ciğerparelerimizdir. Onlar bizim, efendim şimdi niye çalışıyoruz? Evladımızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını temin edelim diye çalışıyoruz. Niye, hangi gayretin içerisindeyiz? Neye gayret ediyoruz? Çoluğumuz, çocuğumuz vatanını, bayrağını, dinini, imanını seven nesiller olarak yetişsin. Bu yönü de bizim ciğerparelerimizdir. Artı onlardan e, bizim elimizde kızlar, erkekler, kimler varsa evlatlarımızı Allah-u Teala'ya yakışan birer kul, Resulullah Aleyhisselam'a layık birer ümmet yetiştirebilmek için de biz bedenimize, ciğerlerimiz olmasa yaşam devam edebilir mi? Anında hayat son bulur. Dolayısıyla o kadar önem vermemiz lazım ki evlatlarımıza, onlar bizim ciğerparelerimiz olduklarını hissetmeleri lazım. Onların konuşmaları bizim için önemli. İbadet hayatları önemli. Ahlaki adımları önemli. Efendim dini milli değerlere bağlı olup bunlarla yetişmeleri son derece önemli değerli kardeşlerim. Evet, burada tabii şarihimiz, hadis-i şerifi şerh eden üstadımız ne diyor? İşte efendim kimler asıl evlatlardır, üvey evlatlardır, kime işte mirastan ne kadar düşer, nasıl olur falan, bunları çok konuşuyor, çok açıklamışlar. Ama şu ayet-i kerimeye hasreten bir atıfta bulunmuşlar. Bu önemli kardeşlerim. Yüce Mevlamız bakın ne buyuruyor. Estağfirullah. Ma kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum. Muhammed Aleyhisselam sizin ricallerinizden, adamlarınızdan hiçbirisinin babası değildir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'ın üç tane erkek evladı dünyaya geldi biliyorsunuz değil mi? Hazreti Abdullah vardı, Hazreti İbrahim vardı, Bu üç tane erkek evladı, bir de Kasım vardı biliyorsunuz. Ee, en başta dünyaya gelen Hazreti Hatice annemizin çocukları. Sadece İbrahim bunlar içerisinde Maria isimli bir cariyesi vardı Efendimizin. Ondan dünyaya gelmişti. Fakat bunların hepsi küçük yaşta vefat ettiler. Ve Efendimiz'e ebter diyenler, soyu kesik, nesli kesik, yani bir nevi e, affınıza sığınarak söylüyorum, işe yaramayan bir adam yani, nesilsiz bir adam bu gibi Efendimizle ilgili ileri geri konuşmalar oldu. Yüce Mevlamız da buyurdular ki Muhammed Aleyhisselam sizin böyle yetişmiş adamlarınızdan birisinin babası değildir ama velakin Resulallah ve hatemen nebiyyin. O Allah'ın Resulüdür ve nebilerin de sonuncusudur değerli kardeşlerim. Yine Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki kullul evladi yentemune ila abaihim. Bütün evlatlar, efendim bütün babalar evlatlarına nispet edilir. İşte Muhammed bin Abdullah gibi böyle olur. İlla evladu Fatımete fe innehum yentesibune ileyye. Fatıma'nın evlatları bundan müstesnadır. Onun evlatları bana nispet edilir buyuruyor, buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi bu hadis-i şeriften biz anlıyoruz ki zahiren ve batınen çocuklarımızın maddi manevi gelişimlerinden hepimiz sorumluyuz. Aşık Çelebi Hazretleri de bu hadis-i şerifi şöyle manzum olarak şiirle şöyle tercüme etmişler. Faştır ehli fitnatu huşa, veled insanadır ciğer kuşe. Bunu tahkik için o hayri ibad, dedi evladımızdır ekbat. Yüce Rabbimiz ciğerparemiz evlatlarımızı dünya ve ahiret aydınlığımız eylesin. Dünyada ahirette onları bizlerden şikayetçi değil, bizler için şefaatçi kılsın inşallah. Yüce Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.